Merhaba arkadaşlar. Üretim yönetiminin altıncı ünitesi olan üretim ve kaynak planlaması ile ilgili şimdi size bir soru çözeceğim. Sorumuza geçecek olursak, üretim kaynakları planlaması yani M R P iki dediğimiz sisteminin üretim ile ilgili doğrudan birçok faaliyeti içine alarak yaygınlaşmasına rağmen aşağıdaki hangisi kapsamına dahil olmamıştır diyoruz. Yani üretim kaynakları planlaması bildiğimiz gibi malzeme gereksinim planlamasını daha da e, genişletilerek tüm finansman, muhasebe ile ilgili, satışla ilgili bir takım modüllerin de eklenmesiyle, buna benzer modüllerin eklenmesiyle birçok faaliyeti içine alarak genişlemiş bir bütünleşik sistemdir. Buna aşağıdakilerin hangisi dahil olmamıştır dediğimizde stoklar kesinlikle bu sistemde stoklar önemlidir. Mevcut stoklarımız, stoklarımızın ilgili yönetiminde ve politikaları neler olacaktır? Bunun içine dahil olmuştur. Satın alma, burada e, satın alma kesinlikle dahil olmaktadır. Çünkü stoklarımız dolayısıyla ne kadar satın alacağımız, satın alma politikalarımızın ne olacağı, tedarikçimizin ne olacağı hep burada önemli olmaktadır. Üretim planlama zaten bu işin içinde kesinlikle dahil olmaktadır. Üretimimizde hangi üründe ne kadar ne zaman üreteceğimizi belirlerken. Üretim teknolojisi seçimi, biz burada üretim kaynakları planlama sisteminin e, doğrudan bir yaklaşım, burada doğrudan bir faaliyet olarak karşımıza çıkmamaktadır. Çünkü üretim teknolojisi seçimi ilk üretim başlamadan önce e, tesisin kurulmasından sonra makine ve teçhizatın belirlenmesinde, ürünlerin üretilmesine bağlı bu ürünlerin, makinaların belirlenmesinde üretim teknolojisi seçimi yapılmaktadır. Üretim kaynakları planlaması herhangi bir ilişkisi bulunmamaktadır. Ürün maliyetleme E şıkkımız da evet kesinlikle ürünlerin maliyetiyle ilgilenilmektedir. Zaten bizim amacımız temelde maliyetlerimizi en düşük düzeyde tutmaktır. Dolayısıyla burada D şıkkımız olan üretim teknolojisi seçimi yanlış cevabımız, doğru cevabımız olmaktadır. Daha doğrusu kapsama dahil olmamaktadır arkadaşlar.